Evet değerli dostlar, hepinize merhaba sevgili gençler. Bugün Güney Cephesi'yle devam edeceğiz. Güney Cephesi'nde kimlerle mücadele ettik, hangi illerimiz hangi unvanları aldı, hepsini teker teker en anlaşılır şekilde sizlere ifade edeceğiz. Güney Cephesi dediğimizde şunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu cephede sadece ve sadece Kuvayi Milliye Birlikleri yani halk mücadele etmiştir arkadaşlar. Burada düzenli ordu yoktur. Peki kimlere karşı mücadele etmiştir? Ermeni ve Fransızlara karşı mücadele etmişlerdir arkadaşlar. Peki bu cephede hocam sonuç itibariyle zafer mi kazandık ya da mağlubiyet mi aldık? Arkadaşlar zaferle sonuçlanmıştır. Fransızlar on bir Şubat bin dokuz yüz yirmide Maraş'tan, on bir Nisan on on bir Nisan bin dokuz yüz yirmide Urfa'dan ve Sakarya Zaferi'nden sonra ise Antep'ten ne yapmışlardı? Çekilmişlerdir. Ve Sakarya Zaferi'nden sonra Fransa ile imzalanan Ankara Antlaşması'yla Suriye sınırı yani güney sınırımız çizilmiştir diyoruz. Batı cephe, Batı cephesine geçmeden önce şunu da söylemem lazım arkadaşlar. Güney cephesinde Gaziantep, Maraş ve Şanlıurfa savunmaları ön plana çıkmıştır. Özellikle Maraş'ta Sütçü İmam'la Rıdvan Hoca'nın ön plana çıktığını, Adana çevresinde Tufan Bey'in, Tayyar Rahmiye'nin ön plana çıktığını, Şanlıurfa'da on ikiler Meclisi ile Ali Saip Ursavaş'ın ön plana çıktığını ve Gaziantep'te Şehit Kamil ve Şahin Bey gibi kahramanların ön plana çıktığını unutmayalım. Zaten buradaki mücadelelerinden dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Maraş'a kahraman unvanı verildi ve İstiklal Madalyası verildi. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Antep'e Gazi unvanı verildi. iki bin sekiz yılında İstiklal Madalyası verildi ve bin dokuz yüz seksen dört yılında Urfa'ya Şanlı unvanı verildi ve iki bin on altıda İstiklal Madalyası verildi diyoruz. Güney cephesi, Güney cephesinde sadece ve sadece Kuvayi Milliye Birliklerinin mücadele ettiğini unutmayalım. Evet, geldik Batı cephesine arkadaşlar. Batı cephesinde bir kere Batı cephesini oluşturan iki kongre var. Batı cephesi dediğimizde bu cephesi, bu cephenin oluşmasında Balıkesir ve Alaşehir kongreleri etkili olmuştur. Ve Sivas Kongresi'nde hatırlarsanız Ali Fuat Paşa Batı Cephesi Komutanlığı'na yani Umum Kuvayi Milliye Komutanı olarak atanmıştır.
Batı cephesinin başında ne olmuştur arkadaşlar? Önce düzensiz birliklerle, yani Kuvayi Milliye ile bir mücadele vardır. Ama sonrasında neyi göreceksiniz? Sonrasında arkadaşlar T B M M tarafından kurulan düzenli orduyu göreceksiniz. O zaman Batı cephesi dediğimizde önce Kuvayi Milliye, sonra düzenli ordu aklımıza gelecek. Peki Ali Fuat Paşa ne yaptı? bin dokuz yüz yirmi yılında yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmide Gediz Muharebesi, Gediz taarruzuyla görevinden alındı arkadaşlar. Çünkü Kuvayi Milliye birlikleriyle Yunanlar üzerine bir taarruz düzenledi ama başarısız oldu arkadaşlar. Ve başarısız olunca bizim milli mücadeleyi Kuvayi Milliye ile kazanamayacağımız anlaşıldı ve hem Ali Fuat'ın görevine son verildi hem de arkadaşlar Kuvayi Milliye yerine T B M M tarafından düzenli ordu kurulması kararı alındı. Ve Albay İsmet Bey Batı Cephesi komutanlığına atandı. Batı Cephesi ikiye ayrıldı arkadaşlar. Güney ve Batı şeklinde. Bir tarafa Albay Refet, bir tarafa Albay İsmet Bey görevlendirildi diyoruz. Ve şunu da söylemeden devam etmeyelim arkadaşlar. En kanlı, en fazla, en zorlu savaşların olduğu cephe Batı cephesidir ve rakip kimdir? Rakip Yunanlılardır arkadaşlar. Peki bu savaşın nedenleri nelerdir? Arkadaşlar düzenli orduya geçmek istemeyen Çerkez Ethem isyan ediyor. Bu isyanı değerlendirmek isteyen Yunanlılar Ankara'ya kadar ilerleyelim, Megola ideayı gerçekleştirelim. Yani Büyük Yunanistan fikrini gerçekleştirelim. Ankara'ya kadar ilerlersek Kütahya, Isparta, Uşak hakkını, e, hattını, Eskişehir'i, bütün buraları ele geçiririz ve buralarda büyük bir Yunanistan devleti kurarız. Ve T B M M'ye son vermiş oluruz. Ankara'ya ulaştığımızda milli mücadeleye son vermiş oluruz. Ve hem düzenli ordu hem de T B M M güçlenmeden ortadan kaldırmış oluruz. Yine Sevr Antlaşması'nı T B M M'ye kabul ettirmek istiyorlar. Ve bunlar özellikle İngilizler başta olmak üzere İtilaf Devletleri tarafından desteklenmişlerdir. Peki bu savaşın sonucu nelerdir arkadaşlar? Nedenlerini söyledik. Tabi burada komutanımız kim? Onu da unutmayın. İsmet Bey arkadaşlar. İsmet İnönü'dür. Ne oldu? altı on Ocak bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde dört gün süren savaşın sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi kurduğu düzenli birlikler ile Yunanlara karşı ilk zaferini kazandı. Düzenli birliklerin önemi ispatlandı ve düzenli orduya katılım ve güven arttı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olan güven daha da arttı. Ve bu birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda Yurtta ve dünyada, yani hem içeride hem dışarıda önemli sonuçlar ortaya çıktı. İçeride ne oldu hocam? Ulusal gelişme olarak İstiklal Marşı kabul edildi. bin dokuz yüz yirmi bir dediğimiz, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası dediğimiz Teşkilat-ı Esasiye kabul edildi. Yine İsmet Paşa generallik rütbesine yükseltildi. Ve az önce de söylediğim gibi hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne güven arttı, hem düzenli birliklere güven arttı ve düzenli birliklere katılım da arttı arkadaşlar. Evet, peki uluslararası arenada ne oldu? Londra Konferansı'na davet edildik. Afganistan ile dostluk anlaşması imzaladık ve Rusya ile Moskova dostluk antlaşması imzalanmıştır. Ve Çerkez Ethem isyanı da kesin olarak bastırıldı. Bu da yine iç politikadaki gelişmedir. Hocam niye iç ve dış diye belirtiyorsun? Çünkü L G S'de o şekilde gelir. Şu anda çizdiğim yerler dış politika arkadaşlar. Dış politikayla iç politikayı nasıl ayırt edeceksiniz? Eğer başka bir ülkeyle bir anlaşma yapmışsak bu dış politikadır. Ama kendi ülkemizin içinde gelişmeler yaşanmışsa bunlar da iç politikadır. Bunlar sınavlarda da bu şekilde sorulur. Haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, Londra Konferansı'na davet edildik. Neler konuşuldu, neler yapıldı? yirmi üç Şubat on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde toplanan bir konferanstır. İtilaf devletlerinin topladığı bir konferans. Bu konferansa İngiltere, Fransa, İtalya, İstanbul Hükümeti, T B M M ve Yunanistan katılmıştır. Bakın burada niçin hem İstanbul Hükümeti'ni hem de Osmanlı'yı, özür dilerim, hem İstanbul Hükümeti dediğimiz Osmanlı'yı hem de T B M M hükümetini davet ediyorlar. Onlar diyorlar ki bunları ikisini davet edersek ikisi birbirine düşer. Biz de ne yaparız? Sevr Antlaşması'nı küçücük değişikliklerle yine bunlara kabul ettiririz. İtilaf devletlerinin bu konferansı toplama amacı Anadolu'daki yeni durumu değerlendirmek, Yunan birliklerine zaman kazandırmak, Sevr Antlaşması'nı bazı küçük değişikliklerle T B M M'ye kabul ettirmek, aralarındaki anlaşmazlıkları gidermek. Peki İstanbul Hükümeti adına kim katıldı? Arkadaşlar Tevfik Paşa. T B M M adına kim katıldı? Bekir Sami Bey. İtilaf devletleri İstanbul Hükümeti aracılığıyla T B M M'yi konferans, konferansa çağırarak T B M M ile İstanbul Hükümeti arasındaki anlaşmazlıklardan faydalanmak istediler. Ama Mustafa Kemal sinirlendi arkadaşlar. Biz dedi doğrudan davet edilmediğimiz müddetçe bu konferansa katılmayacağız. E ne oldu? Daha sonra İspanya aracılığıyla davet edildik ve Mustafa Kemal niçin bu konferansa katıldı ya da heyet gönderdi? Aslında bir sonuç çıkmayacağını biliyordu. E yani bizim açımızdan olumlu bir sonuç alınamayacağını biliyordu. Ama T B M M barış yanlısı değil.
Türkler savaş yanlısı, barışı istemiyorlar sloganını çürütmek, misak-ı milli tüm dünyaya duyurmak, yine milli mücadelemizi tüm dünyaya duyurmak, haklılığımızı tüm dünyaya duyurmak, T B M M'nin uluslararası alanda hukuken tanınmasını sağlamak amacıyla konferansa ne yapmıştır? Bekir Sami Bey önderliğinde bir heyet göndermiştir arkadaşlar. Peki ne oldu hocam? Sonuç olarak İtilaf Devletleri Sevr Antlaşması'nı T B M M'ye imzalattıramadılar. Ne oldu biliyor musunuz? İtilaf Devletleri İstanbul hükümetiyle T B M M birbirine düşsünler diye dediler ki Tevfik Paşa, buyurun Tevfik Paşa, söz sizin. Ama Tevfik Paşa öyle bir yiğitlik yaptı ki gerçekten İtilaf Devletleri'nin hayalleri suya düştü. Tevfik Paşa dedi ki, söz dedi Türk milletinin gerçek temsilcisi olan Bekir Sami Bey'e aittir. Ve bu sözden sonra İtilafların hayalleri suya düştü. T B M M bunu imzalamadı. Zaten Sevr'i kabul etmiyoruz. Yunan ordusunun toparlanması için zaman kazandırıldı ama bu bizim açımızdan olumsuzdur. T B M M'nin barış yanlısı olduğunu tüm dünya duydu. Misak-ı Milli'yi tüm dünyaya duyurduk. Barış yanlısı olduğumuzu tüm dünyaya duyurduk. Ve İtilaf Devletleri T B M M'yi bir anlaşmaya davet ederek aynı masada oturarak T B M M'yi hukuken tanımış oldular değerli gençler. Evet. Notumuz da burada zaten. T B M M temsilcisi Bekir Sami Bey'in imzaladığı esir değişimi antlaşmaları eşitlik ilkesine uymadığı için T B M M bu anlaşmayı onaylamamıştır ve Bekir Sami'yi de zaten görevden alıyoruz, kafasına göre bir anlaşma yaptığı için. Türk-Afgan Dostluk Anlaşması'na baktığımızda bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de imzalanıyor. Yine birinci İnönü Zaferi'nin ardından yapılan uluslararası arenada, arenadaki bizim açımızdan olumlu bir gelişme. T B M M ile Afganistan kendi aralarında eğitim, kültür alanlarında, askeri alanlarda işbirliği yapacaklarını, karşılıklı olarak birbirlerini destekleyecekleri sözünü veriyoruz. Biz Afganistan'a asker gönderiyoruz, öğretmen gönderiyoruz. Onların eğitimi için onlara destek oluyoruz arkadaşlar. Peki kimle kim arasında imzalandı? Mustafa Kemal ile Afgan Kralı Amanullah Han arkadaşlar. Bu isimleri lütfen unutmayın. Amanullah, Amanullah Han. Evet, bu ikisi arasında imzalanmış olan bir dostluk antlaşmasıdır. Orijinal metinlerde Türk-Afgan Dostluk Antlaşması ya da Ankara Dostluk Antlaşması şeklinde de karşınıza çıkabilir. Evet, bugünkü dersimizi burada bitirelim. Diğer dersimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Arkadaşlar, bir başka dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizin hocasıyla kalın.